Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yani İstanbul Habibler Merkez Miraç T V stüdyomuzdan gerçekleştiriyoruz. Yanımızda genç bir delikanlı var. Kendisi Rize Karayemiş'te yaşıyor. İstanbul'a gezmeye gelmiş. Bir hoş geldin diyelim. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyisin?
İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın abi?
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
İzliyorum.
Eyvallah.
Hiç kaçırmıyorum seni.
Eyvallah, sağ olasın. Ee, izleyiciler açısından isim, soy isim, memleket neresi?
Haydar Levent Rize, Salaha Karayemiş köyündenim.
Buradan e, Karayemiş'e selamlar gönderiyoruz. Haydar Levent. Yaş kaç Haydar?
yirmi dört.
Allah sağlık versin. E, askerliği yaptın.
Yaptık.
Evlisin.
Bekar.
Bekar. Bekar kızlara duyurulur diyoruz, değil mi? Var mı sevduğun Haydar?
Yok.
Yani yavaş yavaş sevdalık yapman lazım. Çünkü eskiden babaannem ne diyorsa o, şimdi gençler sevdası olmadı mı evlenemiyor, değil mi? Evlenmek için sevdalık yapmak lazım, değil mi? Evet. Kimin oğlusun soralım?
Salaha Karayemiş köyünden Muhittin Levent. Dalavar Aslan'ın uşağı.
Allah rahmet eylesin e, dedene, e, babana da Allah sağlık versin. Buradan selamlar gönderiyoruz babana.
Amin.
E, ne işte çalıştın, çalışıyorsun?
Ben oto elektrik ustasıyım.
Evet.
Sanayide.
Maşallah. O Rize'deki işte sen.
Aynen. Rize Askoroz'daki sanayisi.
Kimin yanında orada çalışıyorsun?
Orada İsmail Usta var, kardeşler. Orada çalışıyor.
Otoelektrik de iyi, iyi sanat.
Aynen. Aynen.
Öğrendin bayağı iş.
Öğrendik. Bayağı da bir iş.
Maşallah olsun. Sanat altın bilezik, değil mi?
Aynen.
Altın bilezik. Kaç kardeşsiniz?
Dört.
Dört kardeşsiniz.
Bir kız, üç erkek.
Sen kaç numara?
Benim büyükleri.
En büyük, en büyüklerisin. Nasıl Rize'de hayat nasıl geçiyor?
Rize'de iyi. Hayat güzel. İşten eve, evden işe.
İşte ne be?
Çaya.
Çay kesiyorsun değil mi? Ne kadar kesiyorsun günde?
Tehlikeli. Günde yani iki, iki üç güne bir ton çay kesiyoruz. İki iş.
Oo, maşallah uzmanım diyorsun ha?
Ha, çayı boş durmak yok.
Aynen, aynen. Buradan e, ne söylemek istersin? E, tanıdık eş dosta, sevdiklerine.
Herkese selamlar. Karayemiş köyüne bütün herkese selamlar. Bütün Rizelilere hepsine selam.
Hani şu yakışıklı kim oluyor?
Baba. Ha, geldim yanına.
Baban oluyor değil mi? Öyle yanına geldim.
Ha, gezme.
Maşallah, yani böyle sen ufak kardeşin olsun.
Ha.
Böyle babaya bir fazla bir e, sevgi var yani.
Aynen. Babamı geldim zaten almaya dedim.
Öyle değil mi?
Onsuz olmuyor.
Şimdi beraber Rize'ye gidiyorsunuz.
Aynen. Şu anda aynen.
Biletinizi kestik değil mi? Evet, Sayın Seyahat'tan gönderiyoruz. Güzel, konforlu çay, kahve, her şey var otobüste.
Aynen. Allah razı olsun Miraç T V'de.
Şişte var ha, şişte var baba. Eyvallah, şişte, şiş, döner. Hepsi var. Baban da sever değil mi şiş döneri?
Hmm. <laughs>
<laughs> Sever. Evet, e, senden de sizden Allah razı olsun.
Evet, bu yayınları e, niye yapıyoruz? E, arşivimizde kalıyor değil mi?
Aynen.
Böyle gençler de diyorlar niye konuşuyor onlar daha genç. E, genç de ölüyor, bir anı kalsın.
Aynen.
Allah gençinden. Var mı? Baban iyi türkü söylerdi. Sende var mı türkü söyleme?
Yok, bende yok.
Gerçekten.
Yok. Babam babam mesleğini devam ettiremedik.
Öyle mi?
Ha, babam söyler, biz söyleyemiyoruz.
<laughs> Söyler. E, ama onu yayına almışım. Söylenmedi o zaman.
<laughs> O söyleme.
Unuttu dedi daha sonra. <laughs> Bize de düğünlere gidiyor musun?
Gidiyorum.
Gidiyorsun değil mi? Zaten böyle sevdalıklarla düğünlere, baban da öyle düğüne horon oynarken e, annenle sevdalık yaptı. E, horon oynarken. Biliyorsun. Sana bakarsın düğüne çıkar bir talipli değil mi? Bir talipli çıkar. E, evlenirsin inşallah. Çünkü zaman geldi. Daha yaşın genç ama. Çünkü her şey zamanında e, evlenmek lazım değil mi?
Aynen. Aynen.
Ne söylemek istersin son olarak sevdiklerine, tanıdığı eş dosta?
Herkese selam olsun. Ne diyelim?
Aleykümselam diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, yani Haberler Merkezi Miraç T V stüdyomuzdan gerçekleştirecek Rize Karayemişli kim?
Haydar Levent.
Haydar. Haydar. Haydar da güzel isim o. Kim? Babanın ismi vardı.
Babam.
Evet, Haydar. Haydar Levent'le bu güzel hoş sohbeti yaptık. Ee, selamlar, sevgiler. Yakışıklı salla kamerayı yanına çıkalım. Teşekkürler.